DoğuDent Diş Klinikleri olarak sterilizasyon ve dezenfeksiyon kurallarını harfiyen uygulayarak hastalarımızın ve personelimizin sağlığını ön planda tutmak en büyük önceliğimiz olmuştur. Yeni normallerimizle birlikte vücut sıvıları ve temasla bulaşan bulaşıcı hastalıklar dışında aerosol ve hava yolu ile bulaşan hastalıklara karşı da aldığımız önlemleri bilimin ışığında güncel akademik makalelere değerlendirerek güncellemiş bulunmaktayız. Hasta kabulünde maske, el dezenfektanı, galoş ve rutin ateş ölçümünün dışında hastalarımızın bulaşıcı hastalık geçmişlerini sorguluyoruz. Konuyla ilgili ayrıntılı onam alıyoruz ve imzalı beyanlarını alıyoruz. Refakatçi zorunluluğu olmayan durumlarda hastalarımızın randevularına tek başlarına gelmelerini rica ediyoruz. Bu uyarılarımızı dikkate almayan hastalarımıza tekrar randevu vermiyoruz. Hekimlerimize ve personelimize kişisel koruma ekipmanlarını nasıl kullanacaklarıyla alakalı, ayrıca sterilizasyon ve dezenfeksiyon kurallarıyla alakalı güncel eğitimler veriyoruz. Aerosol oluşan tedavilerden sonra klinik odalarını, ayrıca belli periyotlarla bekleme alanlarını ve ortak alanlarını hipokloröz sistemi ile dezenfekte ediyoruz. Kullanım alanlarımızı klima ile değil temiz hava ile havalandırıyoruz. Sterilizasyon işlemlerimizi yüksek basınçlı ısı veren tıbbi otoklav cihazları ile yapıyoruz. Tıbbi atıklarımızı tıbbi atık kutularında düzenli olarak gelen tıbbi atık cihazları ile tıbbi atık imha tesislerine gönderiyoruz. Hastalarımızı, personelimizi ve bizi evde bekleyen ailelerimizi korumak adına bilinen bütün önlemleri alıyoruz ve güncel gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz.